Hocam bir kardeşimiz sormuş. Evcil hayvanlar, hani sokak köpekleri falan var. Bunları kısırlaştırmayı sormuş.
Kesinlikle. Caiz değil.
Hayvanları kısırlaştırmak.
O hakkına yiyorsun. Benim hakkım yesen Cevat Hoca özür dilerim desen konuşuruz. Helal ederim. Hayvan dilinden anlamıyorsun. O hayvanın hakkı var. Onu zevkinden mahrum ediyorsun. Bunun hakkını ödeyemezler. Kesinlikle caiz değil.
Aa, en çok kabul gören yöntem bu.
Yok efendim. Şimdi bir kere evde köpek beslemek doğru değil ki zaten. La tedhulul.
Yok yok, evde değil de sokak köpeklerini belediyeler genelde itlaf etmeye, öldürmeye karşı çıktığı için insan
Evet. Yok. Ha, zarar verirse küllü mudurrin yuktel. Fıkıh kuralıdır. Zarar veren şey öldürülür. Zarar veriyorsa. Bunu zarar vermeden bir yerde besleyebiliyorsa beslesin. Ama onun şey demez. Bunun zevkini iptal edemez.
böyle bir hakkımız yok.
Kısırlaştıramaz.
Evet.
O caiz olamaz.
Allah korusun ya Rabbi. Evet.